Dün 1, bugün 2. Dün 1 Ocak 2024'tü. Bugün ayın 2'si ve karşımızda nasıl bir durum, nasıl bir tablo var? Aslında onu konuşmak istiyoruz sizlerle. Sözcü gazetesinde yer alıyor. Manşetine ayrıca bakarız. Bakın, köprüsünden harcına, vergisinden tütünlü mamulüne, yakıtına, ekmeğine. Dün Ankara'da yayınımızı gerçekleştirmiştik. Ankara'da ekmeğe zam geldi. Ankara özelinde konuşmayalım. Memleketin hemen her yerinde ekmeğe yönelik bu zammın da geleceğini görüyoruz, yaşayacağız. 2024 yılı zam yılı olacak. Hatta zam, zam, zam yılı olacak. Şu anda dün bir, bugün iki, karşımızdaki tablo bu.
60 küsur yaşındayım ama bu yaşa kadar böyle şeyler yaşamadık. Zamlar vardı ama hayat bu kadar pahalı değildi.
Zamlarla uyandık. Zamları kutluyoruz gibi bir şey oluyor yani.
Her gün zamla uyanıyoruz oğlum. İlk defa değil biliyorsunuz artık. Alıştık. Etiketleri değiştirmekle uğraşıyor millet.
2024'ün ilk günü herkesin aklında da dilinde de zam var. Çünkü vergiler, harçlar, cezalar yeniden değerleme oranı olan %58,46 oranında zamlandı.
Aracınız var mı efendim?
Var.
MTV'sini ödediniz mi?
4 kere ödedik. <laughs> İkisini ödedik, daha ikisini ödemedik. 800'lü %50 zamla 1200 falan olacak tek bir dönem MTV'si. Toplam 2400.
Araç sahipleri 2023 yılında iki kez ödedikleri motorlu taşıtlar vergisinde Cumhurbaşkanı'ndan indirim yetkisini kullanmasını bekliyorlardı ama kullanmadı. 2024 yılında %58,46 oranında daha zamlı ödeyecekler.
550 lira ödedim. Sanırım 1000 liraya yakın olur diye düşünüyorum.
Bu sene ne kadar?
6.000 lira olmuş.
2024 yılında en düşük motorlu taşıtlar vergisi 347 lira. 1300 motor hacmine kadar 1-3 yaş arası araçların MTV'si 4032 liraya yükseldi. 1600-1800 motor hacmine sahip araçların motorlu taşıtlar vergisi de 12.413 lira oldu.
Bu artışların gösterdiği tek şey ekonominin gittikçe daha kötüye gitti.
Yeni yılla birlikte kırmızı ışıkta geçmenin cezası 1506 lira, alkollü araç kullanmanın cezası da 6440 lira oldu. Ehliyetsiz araç kullanmanın cezası da 12.978 liraya yükseldi.
Seyir halinde cep telefonu kullanmanın cezası 1507 liraya, yayalara geçiş hakkı vermeme cezası 3136 liraya, izinsiz çakar ya da siren kullanmanın cezası 6440 liraya, drift atmanın cezası ise 32.234 liraya çıktı.
Arabalara geldi, vergilere geldi, ehliyete geldi, pasaporta geldi, her şeye zam geldi. Sayı sayı bitmiyor.
1 Ocak itibariyle 6 aylık pasaport ücreti 1639 lira. 4-10 yıl arasında pasaport çıkartmak isteyenler 7833 lira ödeyecek. B sınıfı ehliyetin harcı 2489 liradan 3945 liraya çıktı.
Yurt dışından getirilen telefonların kayıt ücreti de 31.692 liraya yükseldi.
Zamlar sadece bu kadar da değil. 3 Ocak itibariyle akaryakıt istasyonlarındaki tabelalar da değişecek. Çünkü enflasyonun açıklanmasıyla birlikte akaryakıttaki ÖTV 6 aylık üfe kadar zamlanacak.
En iyimser tahminle bu 3 Ocak 2024'te akaryakıttaki ÖTV tutarlarının %25'in üzerinde arttırılması demektir.
Geçen yıl yapılan düzenleme ile Temmuz ayında akaryakıt ürünlerinin maktu ÖTV tutarlarında 5'er liralık artışa gidilmiş, maktu ÖTV tutarlarının da her 6 ayda bir üretici enflasyonu kadar artırılmasına karar verilmişti. 3 Ocak'ta üfe açıklandığında akaryakıta 2 liranın üzerinde ÖTV zammı gelmesi bekleniyor.
Emekliye de %37 verecek. Ne olacak gerisi %15, %17'si o cepten.